Herkese merhaba arkadaşlar, yine PES oynuyoruz. Bugün dün çıkardığımız üç oyuncuyu deneyeceğiz. yüz üç Matthäus, yüz üç Maldini ve yüz üç Cech'i deneyeceğiz. Tabii ben Maldini ile Matthäus'u özel bastığım için bunlar yüz iki oldu. Basımlarını da dün göstereyim, dünkü videoyu izlemeyenler için bu şekilde bastım. Sol bek basımı bu arada. Stoper basımı farklı, dün gösterdim. Cech'i niye göstereyim ki? Şuradan Matthäus'u göstereyim. Bunu da değiştirme ihtim-, ihtimalim var. Beğenmezsem değiştiririm. Zaten şu anlık ücretsiz. Cech, Cech'te bir şeye baktım dün. Ya çok büyük bir dezavantajı var. Pasları çok kötü. kırk dört pası var. Ya berbat denebilecek bir seviyede ki ben kaleciyle at-, uzun top atıp orada Osimhen indirdiği toplarla bir şey yapmayı seviyorum. Bu çok kötü bir şey. Üstüne üstlük şut gücü de bayağı yük-, düşük. yetmiş şut gücü var. Yani çok sıkıntılar yapabilecek gibi geldi ki ama özellikleri güzel. Kalecilik özellikleri güzel de tabii diğer taraflarda biraz sıkıntı. Bu şekilde bir kadro kurdum. Bireysel talimatlarımı göstereyim. Böyle bir şey yaptım. İş yapacak mı bilmiyorum. Yapmayabilir ama denemek istiyorum. O zaman hız kesmeden bu kadroyla bir de maça geçelim. Sağ kanada Messi yerine başka birini alsak daha iyi olur bence ya. Messi ağır kalabilir orada biraz. Ee, oraya bir tane hızlı bir oyuncu almak istiyorum. Orayı Salah'a çektim hocam. Biraz Messi orada sıkıntı yapabilir dedim. Bu kadroyla maça gireceğiz. Bu arada videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. iki bin abone olalım artık. Olduk, bir, bir daha düştük. iki bin abone yap-, yaparsanız mutlu olurum. Bir de videoya minimum yüz like gelirse güzel olur. Son videolarıma yüz like üstü like'lar geliyor. Mutlu oluyorum. Bak güzel videolar atıyorum. Kadro yorumlamada bir ara gelecek. iki güne falan atarım herhalde. Sormayın kadro yorumlama. Ben de bilmiyorum tarihini. Bunu O S yaptım bu arada. Sol kanatta normalde. Bir O S böyle bir deneyeyim dedim. O zaman kesmeden bu kadroyu bir de maça geçelim. Rakip gelince ben de geleceğim arkadaşlar. Rakip geldi arkadaşlar. Bakalım hangi klasmandan gelecek. İkinci klasmandan geldi. Özcan on dokuz bin dokuz yüz yedi adlı bir rakip geldi. Galatasaray model takımını seçmiş. Şöyle bir form durumuna bakalım nasıl gelmiş oyuncular. Umarım düşüşte oyuncumuz yoktur. Güzel, düşüşte gelen oyuncumuz yok ama yeni transferlerimizde yükselişte gelen yok tabii ki de. Ben bireysel talimatlardan şunun ofansifini alacağım. Bu videoyu, bu maçı yani bu video ben bir maç daha oynadım. Kazandım maçı da. Oyuncuların hiçbir hata yapmadı ama o maçı atmayacağım yüksek ihtimalle. bir sıfır kazandım. Çok saçma bir maç oynadım. Mobil verili olduğum için aşırı gecikme kasma vardı. Atmayacağım onu. Tek video olarak atarım yüksek ihtimalle. Normalde iki atacaktım da edit biraz uzun sürer dedim. Rakip Xabi Alonso ile oynuyor bu arada. Hızlı kontratak. Santro'ya başlayacak. Hiç yemek istemiyorum Santro. Güzel de bir kadrosu vardı bu arada. dört iki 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 ile oynuyordu. Şimdi şöyle başlayalım. Reece James'e ofansif verdiğim için o kadar boşluk verdim ki o maçta da. O yüzden onun ofansifini aldım. Şimdi Neymar. Şöyle. Haydi be. Salah alır mı? Fabinho. Oha hocam. Manuel Omuz mu attı rakip acaba bilmiyorum ama bir tık sertti ya. Bir tık sertti. Ya ama bir tık sadece. Şimdi frikiklerde çok iyiyizdir. Oğlum Haaland'da da dikmiş zaten. İyi vuramıyoruz zaten. Baksana vurdum frikin kötülüğe. Yok ya çok kötü. Ya bahane gibi olmasın da ben sol ayaklıyla vuruyorum. Genellikle sol ayaklıyla çalışıyorum antrenmanda da. Ya ama işte Messi'miz yok ki.
Şimdi kesecek Reece James. Ama Blok kesemedik. Kesemeyince de ona attı. Ben ona, at, ona da atmak istememiştim. Yani içeride Osimhen var. Osimhen'in de attığı koşu hatalı. Aslında hatalı değil. Yerden pas atsak boşa çıktı ama şuraya atacak. Yok, atmadı. Şimdi Magalhaes alır mı? Alamadı. Tamamdır. Devamında presimiz var. Oha, kasmaya bak. Abi kasma olmasın yeter artık ya. Allah Allah. Şöyle güzel bir maç oynamak istiyorum videoda ya. Şimdi Salah'ın tek pası çok güzel Osimhen'e. Osimhen çok temiz bitirdi. bir sıfır öne geçtik. Burada Pirlo'nun pası güzeldi. Salah çok temiz bir ara pas oynadı Osimhen'e. Osimhen klasik bildiğimiz, bunları affetmez hayatta. bir sıfır öne geçirtti bizi Osimhen. Haydi şimdi Saliba. Bas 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 bas. Güzelsin Matthaus. Şöyle de alırsın pası. Güzel. Şöyle bir çıkaralım. Çık. Ah, Ziyech iyi mi diye sormayın. Şu an deniyorum sadece yani. İyi de olabilir, kötü de olabilir, bilmiyorum. İlk maç çok iyi oynayamadım çünkü dediğim gibi çok gecikme vardı ilk maç. Allah, dönemedik. Bu arada Pirlo'yu biraz farklı bastım şu an O S oynattığım için. Geri eski haline döndüreceğim. Ama şu an O S oynattığım için pasına hiç basmadım. Top sürmeye bastım biraz. O kadar. Osimhen bu arada. Güzel geldi önüne. Fena da vurmadı ama benim bir hatam var. Orada diğer köşeye vursam yüksek ihtimalle yazardı Osimhen. Olsun olsun. Korner bizim. Kim kullanıyor korneri? Pirlo. Şimdi ben bu taraftan şöyle kesiyorum. Burada diyorum ceza sahası kenarından biri geliyor. Buradan böyle kesiyorum. Magalhaes mi yazıyor? Maldini yazsın. Olmadı. Matthaus. Yapma ananı satayım oyun ya. Yapma oğlum şunu ya. Şu aptallığı yapma anasını satayım. Saliba güzel girdi araya da yani. Bunu yapma kardeşim ya. Mis gibi şut atacağız işte. Yok abi. Lan ne yapıyorsun Osimhen? Matthaus güzel kesti. Pası da iyi şimdi. Saliba. Kötü bir pas. Şurayı kapattık Saliba'yla şimdi. Yok yok yok. Aferin Cech. Aferin. Güzel kurtardı burada Cech. Şimdi Osimhen'le şu tarafa doğru bastım. Rakip ne yapıyor? Rakip, rakip, rakip geldi. Şimdi Neymar'la gidiyoruz. Neymar. Şöyle. Şöyle çok güzel. Çok güzel bir pas ve Osimhen affetmedi. iki sıfır öne geçtik. Yani Pirlo'nun pası çok şıktı. Ya bu adam böyle. Hiç pasına basmadım. Bak doksan üçlerde falan da yine pası. Zayıf ayaklı işte. Bu pası da attı burada. Çok temiz pas. Gerçekten enfes bir pas attı Pirlo burada. Şimdi Salah.
Şimdi Fabinho ile şurayı kapatalım. Ama yanından, yanından gidiyor Fabinho. Evet, bu kadar. Helal lan MALDİNİ. Güzel. Aferin MALDİNİ. Şu ana kadar sırıtan oyuncu yok. Kalecimiz tuttu. MALDİNİ önemli bir müdahale yaptı. Rakip bu arada manuel omuz atıyor herhalde. Matthaus önemli top kesmeler yaptı. Güzel oynuyor takım. Güzel, aferin. Şimdi haydi Pirlo. Güzel yolla şunu. Matthaus'u dostu oynatmayı düşünüyorum bu arada az kadromda. Bakalım nasıl iş yapacak. Fabinho güzel kesti bu arada burada. Fabinho'yu da özleriz ya. Matthaus! Çok da etkili vuramadı burada. Salah şöyle bir şut fake. Kesti. Pirlo'nun pası. Osimhen'i atsam Pirlo var ya. Bitti pozisyon. Maç bitti daha doğrusu, pozisyon değil mi? Haydi. Güzel. İlk yarı iki sıfırlık üstünlüğümüz var. Sağlam da bir oyunumuz var. Gayet bence ezici oynadık ilk yarıyı. beş şutumuz var. beşte kaleyi bulmuş. Haydi bakalım şimdi ikinci yarıya başlayacağız. Osimhen'in vuruşuyla başladık. Matthaus'un pası, Pirlo tek yaptı. Ama orada Van Dijk'ı getirdi rakip. Pirlo, Osimhen de iyi bir first touch yapamayınca pozisyon heba oldu. Oo, Matthaus. Matthaus. <laughs> Sakin, sakin, sakin. Sakin. Bir altımıza iş, sıçtık da. Salah. Çok şık. Araya da oynar mı? Oynadı ama olmadı be. Salah fena ya. Bu kartı beğendim ben Salah'ın. İş yapıyor. Geldi defansa. O kadar da değil. Vinicius niye zıpladın oğlum? Adamla aranda yani. Kaç metre var? Şimdi çok iyi top yalnız Neymar'a. Şuraya attık. Şuraya attım. Buraya attım. Buraya attım. Şöyle Salah'ın pası çok güzel. Şimdi Reece James alırım ama. İşte Mbappe o da ya. O da Mbappe. Ay Neymar ne yaptın ya? Ay ne lan, ben gay miyim?
Ben travestiyim.
Dikkat. Oğlum çok çok saçma paslar geçiyor şu an ya. Tilt oldum. Yani benim ben atsam hayatta geçmeyecek paslar rakipte geçiyor şu an. Ama bu, bu tamam. Bu güzeldi ama Matthaus güzel kesti. Yolladık. Ee, Neymar neyi bekliyorsun? Rakip iyi sert yolladı ama Çe rahat. İki hamle de aldı. Degajını yolladı. Allah. Haydi. Haydi Fabi. Yok yok. Çe. Bu tarz toplarda güzeldir. Pirlo'ya da attı şimdi. Pirlo indirdi. Osimhen'in tek pası ama Neymar alamadı. Neymar'la çok bir şey yapamadık. Normalde Neymar'a her, her kadroya alışımda bir şeyler yapardık da. Eskiden de baba, o eskiden ya. Ya eskiden değildi de. Şu an O S oynattığımız için çok da alışamamış gibi geldi bana O S'ye. Aslında yaratıcı oyun kurucu. O S'de de fena oynamaz da. Pirlo'nun pası yalnız çok güzel. Neymar önüne atarak aldı. Pası güzel. Osimhen tek de olmadı. Salah şöyle bir şut bek bacak arası olmadı. Ah be. Tekte vursam Salah'la gol olacaktı. Ama yan açısı kötü olur diye öyle yaptım.
Abi Magalhaes ya. Ya çok beğeniyorum herifi. Vallahi yani çıktığında bu kadar etki vereceğini düşünmemiştim takıma yani. Çünkü benim beğendiğim o oyuncu tarzı değil. O kadar hızlı seksen beş hızlı hızlanma falan o tarz bir oyuncu değildi ama defans özellikleri, kafa vuruşu, boyu çok yani boyu uzun olan bir oyuncu. Saliba ile de zaten iyi anlaşıyorlar. Arsenal'dan da takım arkadaşları. Burada da iyi oynuyorlar. Fena. Salah güzel. Pirlo. Osimhen. Pirlo tek yapsın. Şöyle. Hmm. Daha iyisini yapardın ya. Osimhen'sin sen lan. Çok güzelsin Pirlo. Osimhen indirdi. Neymar'ın tek pası. Pirlo gidiyor. Alabilir mi ama Theo Hernandez de işte. Zor. Zor hocam Theo Hernandez. Osimhen hat-trick yapsın o zaman. O kadar da yani yaparsan Osimhen hat-trick'i de yapar kanka. Burada rakibin de hatası vardı. Çıkmasın ne olur. Oyuncu derecelerini merak ediyorum çünkü. Bitti mi maç? Magalhaes'te geriye dönelim. Maçı kazanıyoruz. Şeyh yolladı tekte. üç sıfır aldık maçı. Gayet iyi oynadık bence. Rakip de çok biraz zorlayamadı bence. Osimhen maçın adamı oldu. Hat-trick yaptı. sekiz şutumuz var. sekizde kaleyi bulmuş. Osimhen sekiz buçuk aldı. Salah altı buçuk. Çeh, al, Çeh diyorum. Çeh altı aldı. Pirlo altı buçuk aldı. Matthaus altı aldı. Maldini beş alacak bir şey yapmadı. Top yani çok bir şey aksiyona girmediği için aldı herhalde. Ama çok kötü oynamadı. Zaten bir tane çok önemli bir müdahalesi var. Güzeldi ya bence. Dediğim gibi bu ikinci maçımda. İlk maçta da hiç, hiçbiri sırıtmamıştı bu arada. Maldini altı nokta sıfır almıştı. Matthaus altı nokta sıfır almıştı. Cech de beş nokta sıfır, beş nokta sıfır almıştı ama maçı bir sıfır kazanmıştım. Cech hiç yani hata yapmadı. Neden beş nokta sıfır aldı onu da anlamadım ama güzel ya oyuncular. Oyuncular her türlü iş yapar. Yani Matthaus beklemediğim bir performans verdi. Kesicilik yönünden bayağı iyiydi. Cech de güzel oynadı. Maldini de iyi oynadı. Herkes iyi oynadı ama yıldızımız tabii ki de Osimhen reisimizdi. dokuz yirmi maç. Abi bu adam mükemmel bir şey. Ya tek pasının olması Osimhen'i çok daha artıya koyuyor benim gözümde. Ben çünkü tek pas atmayı seviyorum oyunda. Oyunun da yani gerekti, gereksinimi bu zaten. Kafa özelliği var, hava üstünlüğü var. Benim oyunumda çok önemli bir oyuncu Osimhen. Salah güzel oynadı bu arada. Salah'ı da beğeniyorum. yedi maçı var. bir gol iki asist. yedi maçta yedekte, yedekten falan girmiştir. Güzel bir maç oldu. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan diyorum. Böyle videoya like atıp kanala abone olursanız daha çok top açılımları çekmem. Daha ne yapayım oğlum? Bütün paketi bitirdik. Güzel bir maç, güzel bir video oldu. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.